Temiz, pürüzsüz, sağlıklı ve güzel görünümlü bir sırta sahip olmak istemez misiniz? Sırt vücudumuzun diğer bölgelerine oranla daha yağlıdır ve düzenli temizliği yapılmazsa yağ, kir ve ölü deri parçacıkları gözeneklerin içinde birikir. Bu sebeple akne, sivilce, siyah nokta oluşumu artar. Aynı zamanda ergenlik, stres, adet dönemi, sağlıksız beslenme, dar kıyafetler ve yetersiz bakım gibi birçok faktör olumsuz yönde etkileyebilir. Sırt bakımı işlemi cilde uygun temizleme, peeling, buhar ve masaj aşamaları ile cildi derinlemesine temizleyip gözenek oluşumunu engelleyerek mevcut gözeneklerin sıkılaşmasını sağlarken aynı zamanda işlem bitiminde yapılan masaj ile sırt ve boyun kaslarını gevşeterek stresi azaltır, kan dolaşımını arttırarak vücudunuzun daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Sırt kaslarının esnekliğini artırır.